Ne tür kitaplar okumaktan hoşlanırsınız?
Yani aslında ben böyle biraz daha öğretici seviyorum.
Bilim kurgu, roman, fantastik.
Roman genellikle okurum.
Ben felsefe, psikoloji.
Ben de e, psikoloji, korku, gerilim, cinayet.
Bir kitaptan okumaktan hoşlanırım. Ara ara çocuk kitapları bile okuyorum.
Felsefe kitaplarını okuyorum. Daha kült eserlere falan bakıyorum.
Felsefe kitapları.
Korku, macera. Fantastik.
Şeyleri okumayı çok seviyorum, böyle hayat hikayesi olanları.
Fantastik, bilim kurgu.
İlk okuduğun kitap hangisiydi?
İlk okuduğum Suç ve Ceza adlı roman.
Ben Cin Gözlü Recai okumuştum.
Şeker Portakalı.
Küçük Prens belki, yani tek onu hatırlıyorum şu an.
Ben Denizler Altında yirmi Fersah okumuştum.
Hayatımda ilkokul birde okumayı öğrendim. Neydi? Kızıl Sakal mı, Kırmızı Sakal mı? Öyle bir kitap.
İlk kitap Küçük Prens'ti. Çok severek okumuştum.
Ömer Seyfettin'in kitaplarını okumuştum ilk.
Mucize Çocuk vardı.
Şeker Portakalı.
Charlie'nin Çikolata Fabrikası.
İlk kitabı hatırlamıyorum ama e, çocukluğumda en sevdiğim kitabı hatırlıyorum. E, Oliver Twist.
Hayatınız bir kitap olsaydı adını ne koyardınız?
Ben oldum.
Kendime düşünceler olurdu.
Ben inişler ve çıkışlar koyardım.
Ee, mum ışığında olabilir. Mumları çok severim ve ateşten korktuğum kadar bana etkileyici gelir.